Değerli Oksimoron T V izleyicileri, bir Kırmızı Sorular programında daha sizlerle siyasi hafızamızı yenileyeceğiz. Siyasi hafızamızda döviz hep var. Döviz dendiğinde hafızanızda herhalde Uganda şilini gelmiyor. Eğer dolarla maaş almıyorsanız bunları da bilmenize gerek yok. Dolarla maaş alanlara hangi yıl, hangi iktidar döneminde, hangi Maliye Bakanı tarafından hangi kurdan maaş verilmiş, buyurun hep beraber bir bakalım. Yıl bin dokuz yüz elli. Cumhuriyet Halk Partisi Maliye Bakanı İsmail Rüştü Aksal. Dolar kuru iki nokta seksen. Yıl bin dokuz yüz elli. Demokrat Parti Maliye Bakanı Halil Ayan. Kur iki nokta seksen. Yıl bin dokuz yüz elli bir, bin dokuz yüz elli iki, bin dokuz yüz elli üç, bin dokuz yüz elli dört. Demokrat Partili Maliye Bakanı Hasan Polatkan. Kur iki seksen. Yıl bin dokuz yüz elli beş. Demokrat Parti Maliye Bakanı Nedim Ökmen. Kur iki nokta seksen. Yıl bin dokuz yüz elli altı, bin dokuz yüz elli yedi, bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz elli dokuz. Demokrat Partili Maliye Bakanı Hasan Polatkan. Kur iki nokta seksen. Yıl bin dokuz yüz altmış. Askeri darbenin olduğu bir süreç. Maliye Bakanı Ekrem Alican. Yıl bin dokuz yüz altmış. Askeri darbenin olduğu bir süreç. Maliye Bakanı Mustafa Kemal Kurdaş. Kur dokuz. Yıl bin dokuz yüz altmış bir. Cumhuriyet Halk Partili Maliye Bakanı Osman Şefik İnan. Kur dokuz lira. Yıl bin dokuz yüz altmış iki, bin dokuz yüz altmış üç, bin dokuz yüz altmış dört. Cumhuriyet Halk Partili Maliye Bakanı Ferit Melen. Kur dokuz lira. Yıl bin dokuz yüz altmış beş. Adalet Partili Maliye Bakanı İhsan Gürsan. Kur dokuz lira. Yıl bin dokuz yüz altmış altı, bin dokuz yüz altmış yedi, bin dokuz yüz altmış sekiz. Adalet Partili Maliye Bakanı Nevzat Cihan Bilgehan. Kur dokuz lira. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz, bin dokuz yüz yetmiş. Adalet Partili Maliye Bakanı Ali Mesut Eres. Kur on bir nokta otuz dört. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir. Bağımsız Adalet Bakanı Sacit Naci Ergin. Kur on dört nokta doksan sekiz. Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki. Cumhuriyet Halk Partili Maliye Bakanı Ziya Müezzinoğlu. Kur on dört lira. Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. Adalet Partili Maliye Bakanı Sadık Tekin Müftüoğlu. Kur on dört lira.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört. Cumhuriyet Halk Partili Maliye Bakanı Deniz Baykal. Kur on üç nokta yetmiş dört. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört. Bağımsız Maliye Bakanı Bedri Gürsoy. Kur on üç nokta yetmiş dört. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş. Adalet Partili Maliye Bakanı Yılmaz Ergenekon. Kur on dört nokta otuz bir. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. Adalet Partili Maliye Bakanı Yılmaz Ergenekon. Kur on beş nokta seksen altı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi. Cumhuriyet Halk Partili Maliye Bakanı Besim Üstünel. Kur on yedi nokta seksen üç. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Adalet Partili Maliye Bakanı Nevzat Cihat Bilgehan. Kur yirmi dört nokta sıfır yedi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Cumhuriyet Halk Partili Maliye Bakanı Ziya Müezzinoğlu. Kur yirmi dört nokta sıfır yedi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Adalet Partili Maliye Bakanı İsmet Sezgin. Kur otuz yedi nokta elli beş. Değerli izleyiciler, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kur on yedi seksen üç iken bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında iki yıl geçmiş aradan otuz yedi nokta elli beş. Birebir artmış iki yılda. Enflasyon, kur artışı bu hesaplarla birlikte gittiğimizde tam iki kat. Yıl bin dokuz yüz seksen, askeri darbenin olduğu yıl. Maliye Bakanı Kaya Erdem. Kur yetmiş altı nokta sıfır üç. Yıl bin dokuz yüz seksen bir. Askeri darbenin pik yaptığı süreç. Maliye Bakanı Kaya Erdem. Kur yüz on nokta yirmi dört. Yıl bin dokuz yüz seksen iki. Askeri darbenin kendisini iyice hissettirdiği bir süreç. Adnan Başer Kafaoğlu Maliye Bakanı. Kur yüz altmış nokta doksan dört. bin dokuz yüz seksen ile bin dokuz yüz seksen iki arasında birebirin biraz daha üstünde bir kur artışımız var. Yıl bin dokuz yüz seksen üç. Anavatan Partili Maliye Bakanı Vural Arıkan. Kur iki yüz yirmi dört nokta sıfır üç. Yıl bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen beş. Anavatan Partili Maliye Bakanı Ahmet Kurtçepe Alptemoçin. Kur beş yüz on sekiz nokta otuz dört. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. Anavatan Partili Maliye Bakanı Ahmet Kurtçepe Alptemoçin. Kur altı yüz altmış dokuz nokta kırk. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi. Anavatan Partili Maliye Bakanı Ahmet Kurtçepe Alptemoçin. Kur sekiz yüz elli beş nokta altmış dokuz. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz. Anavatan Partili Maliye Bakanı Ahmet Kurtçepe Alptemoçin. Kur bir nokta kırk iki.
Düşünebiliyor musunuz? Siz Anavatan Partisi olarak seksen üçte iki yüz yirmi dört nokta sıfır üçte geldiniz. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kur bir nokta kırk iki. Anavatan Partisi bayağı iş görmüş değil mi? Durun, daha bitmedi. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Anavatan Partili Maliye Bakanı Ekrem Pakdemirli. Kur iki nokta on iki. Ekrem Pakdemirli'nin oğlu Bekir Pakdemirli şu anda bakan. Yıl bin dokuz yüz doksan. Anavatan Partili Maliye Bakanı Adnan Kahveci. Kur iki nokta altı yüz yedi nokta altmış iki. Yıl bin dokuz yüz doksan bir. Doğru Yol Partili Maliye Bakanı Sümer Oral. Kur dört nokta yüz altmış dokuz nokta seksen beş. Yıl bin dokuz yüz doksan iki. Doğru Yol Partili Maliye Bakanı Sümer Oral. Kur altı nokta sekiz yüz seksen yedi nokta elli bir. Yani burada bir yıl içerisinde yüzde ellilik bir kur artışını rahatlıkla görebiliyoruz. Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Doğru Yol Partili Maliye Bakanı İsmet Atilla. Kur on nokta dokuz yüz seksen beş nokta doksan altı. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Doğru Yol Partili Maliye Bakanı İsmet Atilla. Kur yirmi dokuz nokta yedi yüz dört nokta otuz üç. Yıl bin dokuz yüz doksan beş. Doğru Yol Partili Maliye Bakanı İsmet Atilla. Kur kırk beş nokta altı yüz yetmiş üç nokta kırk beş. İsmet Atilla tam pik yapmış. Almış olduğu on nokta dokuz yüz seksen beş olan dolar kurunu kırk beş nokta altı yüz yetmiş üçe kadar çıkartmış. Bayağı becerikliymiş İsmet Atilla. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Anavatan Partili Maliye Bakanı Lütfullah Kayalar. Kur seksen bir nokta sıfır seksen üç nokta altmış bir. Al birini vur ötekine. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Refah Partili Maliye Bakanı Abdullah Şener. Kur seksen bir nokta sıfır seksen üç nokta altmış bir. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Demokrat Sol Partili Maliye Bakanı Zekeriya Temizel. Kur yüz elli bir nokta dört yüz yirmi dokuz. Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz. Demokrat Sol Partili Maliye Bakanı Zekeriya Temizel. Kur iki yüz altmış nokta sıfır kırk nokta on iki. Bir yıl önce dolar kurunu yüz elli birden alan Zekeriya Temizel iki yüz altmışa kadar çıkartmış. Bayağı temiz bir iş yapmış.
Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz. Anavatan Partili Maliye Bakanı Sümer Oral. Kur dört yüz yirmi nokta yüz yirmi altı nokta on beş. Yıl iki bin. Anavatan Partili Maliye Bakanı Sümer Oral. Kur altı yüz yirmi üç nokta yedi yüz dört. Yıl iki bin bir. Anavatan Partili Sümer Oral. Kur bir nokta iki yüz yirmi beş nokta dört yüz on bir nokta seksen iki. Kuru dört yirmiden iki yıl içerisinde bir iki yüz yirmi beşe kadar çıkartmış. Yıl iki bin iki. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Kemal Unakıtan. Kur bir nokta beş yüz beş nokta sekiz yüz otuz dokuz nokta elli üç. Bu kişiyi hatırlarsınız. Babalar gibi satarım demişti. Şirketinde vergi kaçakçılığıyla ilgili muhataplıklar yaşayan kişi Maliye Bakanı olarak sonra gelip devleti yönetti. Yıl iki bin üç. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Kemal Unakıtan. Kur bir nokta dört yüz doksan üç nokta sıfır altmış yedi nokta yetmiş altı. Yıl iki bin dört. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Kemal Unakıtan. Kur bir nokta dört yüz yirmi iki nokta üç yüz kırk bir nokta yirmi üç. Yıl iki bin beş. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Kemal Unakıtan. Kur, o zaman sıfırlar atıldı hatırlarsanız, bir nokta otuz dört. Yıl iki bin altı. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Kemal Unakıtan. Kur bir nokta kırk üç. Yıl iki bin yedi. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Kemal Unakıtan. Kur bir nokta otuz. Yıl iki bin sekiz. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Kemal Unakıtan. Kur bir nokta yirmi dokuz. Kemal Unakıtan'ı eleştirdik. Kuru bir nokta beş yüz beşten alıp aradan geçen sürede altı yıl sonra bir nokta yirmi dokuza düşürmüş. E takdirde yapmak lazım. Yıl iki bin dokuz. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Kur bir nokta elli beş. Yıl iki bin on. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Kur bir nokta elli. Yıl iki bin on bir. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Kur bir nokta altmış yedi. Yıl iki bin on iki. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Kur bir nokta yetmiş dokuz. Yıl iki bin on üç. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Kur bir nokta doksan. Yıl iki bin on dört. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Kur iki nokta on dokuz.
Mehmet Şimşek'i hatırlarsınız. Çifte vatandaş oldu, Amerika vatandaşı oldu. Bu konular konuşuldu. Amerika vatandaşını aldık, maliyemize, paramıza, kasamızın içine koyduk ve iki yılda yüzde elli civarında bir kur düzenlemesi gerçekleştirdi Maliye Bakanı Mehmet Şimşek döneminde. Yıl iki bin on beş. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Naci Ağbal. Kur iki nokta yetmiş iki. Yıl iki bin on altı. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Naci Ağbal. Kur üç nokta sıfır iki. Yıl iki bin on yedi. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Naci Ağbal. Kur üç nokta altmış yedi. Yıl iki bin on sekiz. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Berat Albayrak. Kur dört nokta seksen iki. Yıl iki bin on dokuz. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Berat Albayrak. Kur beş nokta altmış sekiz. Yıl iki bin yirmi. Adalet ve Kalkınma Partili Maliye Bakanı Berat Albayrak. Kur yedi nokta yetmiş altı. Berat Albayrak damat olmanın, Berat Albayrak Maliye Bakanı olmanın rahatlığıyla bu kurla ilgili sürekli açıklamalar yapıyor. Biz de onu gülerek izliyoruz. Değerli izleyiciler, dolar sekiz liraya dayandı. Az sayıda üretim de durma noktasında. Ülke alışveriş merkezi ve inşaat ülkesi olmuş. Oralarda iflasın eşiğinde. Süreci göreceğiz. Türkiye'nin ne kadar A V M'leri sırtında taşıyacağı ortada. Unutmayın, biz maaşı dolarla almıyoruz. Ama harcarken dolar kuruna göre belirlenen ürünleri alıyoruz. Siyasi hafızamızı biraz yeniledik, güncelledik. Şimdi soruyorum. Asgari ücret kaç dolar? Bu sorunun cevabını her gün aynı rakamlarla vermeniz mümkün mü? Değerli Oksimoron T V izleyicileri, bir Kırmızı Sorular programını daha sonlandırıyoruz. Bizleri beğendiyseniz beğeni tuşuna abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Dostça kalın, hoşça kalın.